Herkes bir şeyler anlatıyor. Evelallah yarın ben şunu yapacağım, bunu edeceğim. Bir savaş öncesi böyle içinden pazarlıklı derin bir Müslümana sıra gelmiş. Sen hiçbir şey anlatmadın demiş ya. Gazi kardeş, mücahit kardeş. Çok böyle derin bir Müslümana sataşmışlar. Hani ben şöyle keseceğim, böyle asacağım falan yarınki savaşta evelallah. Anlatıyoruz işte. Motive ediyorlar birbirlerini. O motivasyon sırasında derinlikli mücahit demiş ki وَسَيَرَ اللّٰهُ مَا اَفْعَلُ غَدًا inşallah. Yarın ne yapacağımı Allah görecek demiş. Siz de göreceksiniz. Etlerini bulamamışlar. Darmadağın olmuş. Yarın Allah da görecek, siz de göreceksiniz demiş. Özür. Rabbim görecek, düzeltiyorum. Siz de göreceksiniz ne yapacağımı. Ben böyle palavra sıkmam demiş. Savurmam. Asacağım, keseceğim. Ondan sonra bir ara Türkiye'de bir takım değişiklikler olduğu dönemde hani yaşlı bir cami cemaati böyle radikal çizgide kavgacı, gürültücü sokak eylemlerini iyi beceren delikanlı grubuna demişler ki hani siz bu 12 Eylül'den evvel veya 80 ihtilal işte ondan evvel vur de vuralım, as de asalım, kes de keselim diyordunuz. Ne oldu demiş şimdi? Sustunuz. Vur de vuralım, kes de keselim. Sesiniz çıkmıyor demiş. Palavra Müslümanlığı, savurma edebiyatlar, ulaşamayacağı adreslere gönderme yapmalar, gündeminde olmayanı pazarlamalar, yok öyle şey. Yarın Rabbim görecek, siz de göreceksiniz inşallah. Böyle bir şey. Onun için bırakın bu işleri artık, biraz ara verin ya, bir nefes alın ya. Boş ver, eski şeyler, hatıralar. Hatıralar, hani var ya bir türküde, at kadehi elinden bin parçaya bölünsün, hatıralar silinsin falan. Atın şu kadehleri, sarhoşan şeyleri. Kendinizi terk edin. Kendinizden geçin. Arkadaşlar, daha büyük hedeflere Allahu Ekber diyerek kilitlenmeye bakın. Evet, Risale-i Kutsiye'den de bir şey, bir mübarek beyt okuyalım. Bu da bakış açımızı düzelten bir beyt. Bakış açımızı güzelleştiren, düzelten bir beyt. İbadullah'ı tahkir etme evlat. Kıl salah ed'iyesine hemen yat. Kamunun sanadır Rabbi üstad. Velev sahil ise kıl kalbini şad.
Terahhum kıl ibade hakka gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. İbn Abbas peygamberimizin emmoğlusu. Abdullah İbn Abbas. Çok dolu bir sahabe maşallah. Yani parmak ısıttıran böyle çok donanımlı bir sahabe ulemadan. Kendisi sahabe-i kiramın şöyle peygamberimizin aldığı terbiyeyi, genel eğitimi yorumluyor. Hani biz sahabe topluluğu şöyle şöyleydik falan. İşte biz İsmailağa cemaati, biz işte İskenderpaşa cemaati, biz mübarek Topbaş cemaati diyoruz değil mi? Risale-i Nur cemaati, ondan sonra efendim biz Süleyman Efendi Hazretleri'nin tarzını benimsemiş bir topluluğuz. Bizim tarzımızda işte Kur'an ağırlıklı gideriz, biz Risale ağırlıklı gideriz. Biz daha çok yani akademisyen yetiştiririz. Biz de Molla grubu tabandan taramalı, hafız, ondan sonra Arapça, tüm ilimleri yağdırırız. Bu tarzınızı konuşursunuz değil mi? Bunlar normal şeyler. Sahabe-i kiram hakkında onların tarzını ele alıyor. Sahabe-i kiram radıyallahu anh diyor. Kendileri salih durumda ama birisini nefsine uymuş, yenik durumda, yamulmuş, sakatlanmış, Allah yolunda bir problem geçiren, problem yaşayan birilerini gördüklerinde önce kendi durumlarını şöyle bir gözden geçirip bizi o ayağa kayan, o çukura düşen, o debelenen kişinin durumuna düşürmeyen, bizi elimizden tutup koruyan Allah'a hamdolsun diye bir işi sağlam alırlarmış. Sonra virgül, Allah'ım o ayağa kayan kardeşimizi de rahmetinle tut elinden çıkart derlermiş. Allah belanı. Bir de peygamber görmüş adamsın. Vay be. Bir de hocasın hacısın. Yok. Hayır. Allah'ım bizi o arkadaşımızın nefsinin, şeytanın neyse artık kötü arkadaşların hangi şeyden sebep kaymışsa ayağa, bir günah çukurunda debeleniyor veya bir yanlış karara imza atıyorsa, Allah'ım bizi onun düştüğü yanlıştan bizi kurtardın, sana hamdolsun diye bir kendilerini görürlermiş, şükrederler. Allah bağlantılı şükrederlermiş. Daha sonra da Allah'ım o ayağa kaymış kardeşimizi de kurtar derlermiş. Ben bir cemaate mensubiyetimden şeref duyarım. Saklanmam, saklambaçta oynamam ama ümmetçiyim.
Benim gönül yelpazem La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı Allah'ın anayasa maddesiyle innemel mune ihvetün kesin damgasıyla bana kardeş, hanımları bacı yaptığı için yakınımdakilere ihvan, öbürlerine la ihvan demem. Yakın ihvan, mesafe olaraktan uzaktaki ihvan diyebilirim. Kardeşiz. Mensubiyetten dolayı bir sıkıntı çekmiyorum. Arkadaşlar, bizim kardeşlerimiz içerisinde nefsin oyununa gelip üzülüyorum, ayağa kayanlar oldu. Kapıda çok güçlü ikinci, üçüncü adam rollerinde olup da yine nefsinin tezgahına büyük bir oyununa gelip o kapıda sıfırın altına inenler oldu. Hem de bizzat mübarek Efendimiz tarafından indirildi. Bana düşen nedir şimdi? Beni böyle bir nefsimle imtihan edip ayağımı kaydırmayan, kendi yağımda, teflon tavamda beni yine kavuran, muhafaza eden Allah'a hamdolsun diyeceğim bir. İki, o ayağa kayan, itibarını kaybeden, manevi ve maddi piyasasını kaybeden kardeşimize de eski itibarını, eski izzetini, şerefini, adaletle, merhametle bir yapılanmayla birlikte nasip eyle diyecek miyim? Hazreti Abdullah İbn Abbas'a göre diyecek miyim? Demem lazım mı? Lazım. Sürekli aleyhine tokmak vurmak doğru değildir. Bir ekip içerisinde farklı bir çizgide kulvarda bazı topluluklar var. Oluyor. Her adreste oluyor bunlar. Mübarek Hazreti Musa Peygamber Efendimiz 40 gün 70 seçkin lider kadroyla Tevrat'ı almaya Allah tarafından çağrıldığı halde geriye de vekalete bir peygamber bıraktığı halde, o önemli. Beni iyi dinleseniz sevinirim. Ben perspektif olarak farklı kulvarlarda gidiyorum. Sizi sadece fazaille doldurmuyorum. Şu kadar alın hesap makinesini, şu kadar sevap, şu kadar makam, şu kadar derece, ha gayret deyip size sürekli pedalle, yüksek süratle motor yaktırmıyorum. Onları yapanlara da vallahi saygılıyım. Ben bile kopya çekiyorum. O ayrı. Fakat biz temelde bazı şeyleri kaybediyoruz. Bir erozyon, bir erime yaşıyoruz.
Birilerimiz Uludağ'da sağlam yerlere ayağını dayadı, kayanları seyrediyor. Palandöken'de, oh şu da kaydı. <laughs> Allah, tabii kayar falan. Erciyes'ten kayanları izliyorlar. Kayanlar sanki mutluluk veriyor. Tabii kayar, tabii edersin. Şunu yaparsan falan filan. Böyle şom ağzıyla yaklaşımı yorumlar. Yağmur yağar sıza sıza, bugün size yarın bize. Bu nefis sende olduğu müddetçe kardeş, bu şeytan Hazreti Adem'i üzüp dünyada dertten derde, gözyaştan gözyaşına boğduğu gibi sana da aynı şeyi yaptırır. Silahını erken çekme. Hızlı davranma. Sözüme dikkat et. Yerine bıraktığı bir peygamber. Giden de peygamber, vekil de peygamber. Daha ne diyeyim ya? Sıfır defo. Sıfır sorun. Pırıl pırıl, içi dışı. Allah'ın yönettiği bir insan. Cebrail'in yönettiği bir insan. Bunda ne sorun yaşanır ki? Ama yaşandı arkadaşlar. Bakmayın siz. El vekilü kel asili velev kâne körvasili diyorlar. Vekiller asıl gibidir. Velev ki ama vasil de olsa, kör bir vekil de olsa asıl gibidir kardeşim. Haklısınız. Ama olmuyor işte. Harun bile yerini tutamadı ya mübarek. Abisinin. Musa peygamber. Zapt edemedi azgınları. Yani onu demeye çalışıyorum. Azgınları zapt edemedi. Eğer önünü alırsam bu fitne büyür dedi. Korktu. Bir problem yaşandı. Şu taktik, bu yöntem, şu usul, şu üslup. Hayır, ben bunlardan kalkamayacağım. Rabbim beni affet. Mübarek Ülül Azim. Firavun'a kök söktüren Musa gelsin, halleder evvelallah dedi. Öyle. Firavun'a kök söktüren o yiğit gelsin. Bir vuruşta adam öldüren bir Musa o. İkinci şansı yok adamın. Bir kere vurur. Bazen ben tokalaşırken eli böyle maşallah iki el kadar hem etli hem butlu geniş elli adamlar görüyorum. Diyorum ki onlara, Allah aşkına hanımınızı siz hele siz hiç dövmeyin. Niye hocam, ne oldu ki? Bir kere döversin. Öyle el vermiş ki Allah. Sinirlendi ya Allah. Şilapink. Bir tane yapıştırdı. Hanımını bir kere döversin. Bir daha hatun kişinin niyetine Allah'ım ben istemedim ama dersin. Bir vuruşta adam deviren bir yiğit. O gelsin.